Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben El İşi Hikayem Tuğba. Bu videomda oldukça kolay bir battaniye yapılışıyla beraberiz. Ben bunu diz battaniyesi olarak ördüm. Siz dilerseniz bebek battaniyesi olarak da örebilirsiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim kullandığım ipler bunlar. Tığım beş numara. Oldukça kalın kullanıyorum. Burayı bir anlatayım. Ben yirmi yedi zincirle başladım. yirmi beş sıra yaptım. Siz dilerseniz daha büyük, daha küçük kare şeklinde yapacaksınız. Daha büyük, daha küçük kullanabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ipimizi elimize dolayarak başlıyoruz. Buraya bu şekilde bir tüğüm oluşturuyoruz. Sonra on iki adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Modelimizi koyacağız. Bu ipimizin geldiği boşluğa değil, bir sonraki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Birinci değil, ikinci boşluğa. Yine bir zincir çektik. Birinci değil, ikinci boşluğa. Bir zincir çektik. Evet arkadaşlar, şimdi burada önemli bir nokta var. Bir zincir çektik. Modelimizi hep aynı yöne çevireceğiz. Yani ben sola alışkın olduğum için sola çeviriyorum. Siz isterseniz sağa da çevirebilirsiniz. Bu kenarlarımızın düzgün olması için. Bir zincir çektikten sonra buraya bir sık iğne yapıyoruz. Asıl modelimiz şimdi başlıyor. Bir zincir çektik. Bu aradaki alttaki boşluğumuza yine bir zincir çektik. Bu aradaki boşluğumuza batıyoruz. Bir zincir çektik. Aradaki boşluğa. Yine bu boşluğa battıktan sonra bu köşeye sık iğne yapıyoruz. Bu sık iğneyi her köşede aynı şeyi yapacağız. Yine sola döndürdüm. Sık iğnemizi yaptık. Bir zincirimizi çektik.
Evet arkadaşlar, burada bir önemli noktamız daha var. İşimiz hep çift sayı olacak. Bu çok önemli. Çünkü tekrar, yani kare yapacaksanız tekrar aynı kareleri bulmak için çift yön. İplerimiz hep aynı yönde olacak. Çift sayı. Şimdi tekrar diğer burada battık. Çekmeden şu şekilde alıyoruz. Tekrar göstereceğim. Bu ipimizi buradan kesiyoruz. Bu şekilde zincirimizle bağladık. Sonra bu ipi bırakmadan ters çeviriyoruz. Buraya sık iğneye. İplerimizi dışarıda bırakmıyoruz. Gizleyelim. Sonra uğraşmak zorunda da kalmayız en azından. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı boşluğa sık iğne. Bir zincir çektik. Boşluğa bir zincir çektik. Bu kadar yeterli. Modelimizi aynı şekilde devam ediyoruz. Sola döndürdüm ben yine. Buradaki fazla ipimizi yine aynı şekilde boşluğa Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben birleştirmesini de sık iğne yaparak kullandım. Siz dilerseniz farklı şekillerde de dikebilirsiniz. Ben sarı rengi tercih ettim. Size tekrar bir de bunu göstermek istiyorum. Videomun başında da bahsetmiştim. Bunu tek parça halinde yaptım. Yani dilerseniz istediğiniz zincirde, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben tek parça halinde iki sıra halinde yaptım ve bu şekilde de bir model oldu. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.